Ee, İnfertilite tedavisi e, stresli bir tedavi olduğu için e, bu süreçte psikolojik destek almak onların e, karşılaşabileceği çeşitli duygu durum değişiklikleriyle baş etmelerinde yardımcı olacaktır. Nedir bu duygu durum değişiklikleri? Özellikle mesela kullandıkları ilaçların e, olumsuz bir takım duygu durumları yarattığı gibi bir e, gerçek var. Bu bunlardan bir tanesi. Ötekisi tedavi içerisinde karşılaşabilecekleri ihtimaller. E, nedir bunlar? Örneğin e, yumurta gelişimi çok düzgün gidiyordur ama bir yerde sekteye uğramıştır. E, ya da embriyo gelişimi güzel giderken e, sonlandırılmak zorunda kalmıştır transfere gitmeden. Bu gibi şeylerle karşılaştığı durumda, karşılaştığında çift bunlarla nasıl baş edebileceğini konuşmak, e, varsa tabii kişinin e, baş etme becerilerini biraz daha geliştirerek e, o durumun yarattığı negatif etkilerden en az zararla e, kurtulmalarını sağlamak aslında.